An Sevban radıyallahu teala an Sevban radıyallahu teala anh'tan rivayet olundu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Vellezî nefsi biyedihi. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki mâ min müslimin, herhangi bir müslim veyahut da velâ müslimetin, mümin erkek yani Müslüman erkek veya Müslüman kadın fark etmez. Yasumu tutarsa yevmen bir gün, neden min Recebe, Recep ayından bir gün oruç tutarsa ve yekumu leyleten veya bir gece kalkıp ibadet ederse illa ancak keteballahu, Allah yazar lehu o kişi için ibadete senetin, bir sene ibadet etmiş sevabı yazar. Daha ve savmi nehariha, gündüzlerini oruç tutmuş gibi sayar ve kıyâmi leyletiha, gecelerini ibadetle geçirmiş gibi Recep ayının tamamını yazar. Bir hadis-i şerifte bu şekilde okumuş olduk. Diğer hadis-i şerife geçelim. An İbn Abbas radıyallahu teala anhum, İbn Abbas radıyallahu teala'dan rivayet olunuyor. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Savmı evveli yevmin, birinci günün orucu neden olan min Recebe, Recep ayındaki birinci günün orucu nedir? Keffaretü selâsi sinine, üç senelik günahın kefaretidir. Recep ayının birinci günü oruç tutulan oruç, yani pazartesi günü tutulan oruç. Ve sani ikinci günü tutulan oruç nedir? Kefaretü seneteyn, iki senelik günaha kefarettir. Ve salisi üçüncü gün tutulan oruç kefaretü senetin, bir senelik tutulan, tutulan oruca nedir? Kefarettir. Evet, bir de ilk gece kılınacak namaz var. Bu da bayağı uzun. Bunu Türkçesinden okuyayım. Bunu kim rivayet ediyor? An Enes'in radıyallahu teala an, Enes radıyallahu teala an rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Her kim Recep'in ilk gecesinde akşam namazını kıldıktan sonra, Recep'in ilk gecesi akşam namazını kıldıktan sonra bir Fatiha ve bir İhlas ile yirmi rekat kılar ve onlar arasında on selam verirse, yani ikişer ikişer kılarsa, on selam verirse onun sevabının ne kadar büyük olduğunu biliyor musunuz? Şüphesiz Ruhul Emin olan Peygamber Cebrail onu bana bildirdi. Biz Allah-u Teala'nın Resulü bilir deyince Resulullah Efendimiz şöyle buyurdular. Allah-u Teala onu, o kişiyi yani kılan kişiyi canını, malını, ailesini ve çocukları, çocuklarını korur. Bu kişi kabir azabından korunur. Hesapsız ve azapsız bir şekilde sıradı şimşek gibi geçer buyurdular. Yani birinci günü kılınacak yirmi rekatlık namaz. Recep'in birinci günü kılınacak olan yirmi rekatlık namazdan bahsediyor Peygamber Efendimiz.